Evet. İnternet oyunlarına başlayabiliriz. İlk oyunumuz buradan hangisiyle başlasın ben? Bak. Johhny RocketFingers. Johnny Rocket Parmaklar. Adamın soyadı o kadar karizma ki anlatamam. Madness Death diye bir oyun var. DS'nin alındığı yerde burası zaten. DS'nin karakteri bu oyundan esinlenmiş. Johhny RocketFingers almost there. Çok güzel. Peki. Peki. Ya havalı havalı gibi bir şey var aynen böyle bir şey. Ama neyse, biz bunları niye bakalım. He's a problem solver. O bir problem çözücü. He is a Puppy. Havalı sanırım. Değil mi? He is Johhny RocketFingers. Part 1 The Case. Oyster Bates. Johnny at the local bar. Böyle çok popüler bir barda takılan bir Johnny diye bir arkadaşımız var. Johnny, Johnny, my little girl has been kidnapped by the local streets. Benim kızım kaçırıldı diyor. Popüler sokak haydutları mı? Taks. Bilmiyorum takın nereye oldu. Please Johnny, you will got to help me. I'll pay you anything diyor. This trash just interrupted your smoke. Kız mı konuşuyor, kim konuşuyor lan ben burada bakıyorum. Johnny herhalde. Johnny ağzındaki sigarayı atıp Alright, I'll do it. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun Johnny ya? <laughs> What do you I do now? Check out the bar only. Go to local to hangout. Oğlum ben niye hangout yapayım lan oradaki haydutlarla? Konuşmaya gidiyorum. Go inside the bar. Give up. Oh. Oğlum bu adam bizi ikiye ayırır. Items. Look at talk to pick up. Items'e bir bakalım. Tek bu mu var? Ne yapacağız?
Bir dakika, şuna tıklayınca ne oluyor? Sanırım az önce öldük. Burada da bir şey. Daha az önce buraya baktık. Not my time. Go inside the box. Yok. Oh. Senin yanına bir daha gidelim. Oh. Oh. Bir daha gidelim. Bu ne saçma bir oyun. Ama tamam ben burada var. Bu oyun alanı. Tamam, başka bir oyuna geçelim ya, bu sıkıcı geldi. Madness State'e geçiyoruz. Bu oyun çok garip ya. Newgrounds Madness Day 7 07. Proset diyor. O Tiki'nin maskesi var. Zaten bu da buradan geliyor. DS'nin hikayesi bu oyunda. Bizim arkadaşımız buradan geliyor. Make a Duty Beast. Şimdi ilk şuradan başlayıp şu bak şuradaki roketten başlayıp Power of the Blood kadar gideceğiz. İlk rokette başlıyoruz. Oh.
Oo. Oo, arkadaş da kim birader? Ah! İçimize bomba koyduk. Tamam, şimdi kılıcı seçiyoruz. Oh. Ah! Adam testereyle oh. Ah! Bu ne lan? Çok vahşice bu oyun gerçekten. Şimdi sopa yapıyoruz. Sopa hiçbir şey yapamayabilir. Bıçakla yok. Of. Garip bir sandı. Mega. Oh. Ana silah mermisi kalmamış. Şimdi rifle'a geçiyoruz. Oh. Oh. Abicim yap. Of. Şimdi buna geçelim. Çivi makinesi. Oha, çivi makinesi. Oo, zıpkın. Aa, bu ne oğlum, çok kötü. Oğlum o çekiç neremize girdi bizim? Tövbe tövbe. <laughs> Soru işareti. Bu ne anasını? Happy Day of Madness. Tek iyi son bu sanırım. Şimdi kan tanrısının güçlerine gitti. Oh. Oh. Bu. Çok garipti. Bunun da sonları bitti. Bu oyun da biraz garipti tabii. Pek de garip o. Kill the Spartan diye bir oyun var. Tamam, Mafia Tycoon diye bir oyun var. Hemen buna girelim. Aa, şunu oynayalım. Stickman Escape the School. Oyna oyna. Ha.
Nasıl bir gelsin. Evet, başlayabiliriz. Ben Escape School. Zil çaldı ve geri zekalı hocamız gitti. Bizim adam ne yaptın oğlum, ne biçim zıpladın? Şimdi geldik buradaki eşyalarımıza. Testere var, ışınlanma makinesi, halat. Yok lan, olta gibi bir şey. Anlamadım. Peynir var, terlik. Patik lan bu, patik nerede? Anahtar var. Bıçak var. Ne alaka? Bomba var. Saatli bomba hem de. Torun çekici. <laughs> Ve anahtarlık mı lan o? Uzaylı anahtarlık. Ne garip bir şey. Tamam, ne seçelim? Testereden başlayalım. Testereyi ne yapacaksak? Oh. Gel. Ta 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 ananı. Bir daha dinleyeceğiz. Gel bakalım testere bir daha. EMC ve Einstein resmi koymuşlar. Oh. Hocayı kestik. Oğlum vurdum. Bir daha denersek testereyle oyunu bitirebiliriz. Dokun dokun dokun. Dokun. Hayır, hayır. Afat gelmiş oğlum bize. Abicim biraz abartmadınız mı acaba? Okuldan kaçmak bir suç değil ki sonuçta. Sonra. Güzel. Işınlanma makinesi en gereksiz. Anın. Okuldan kaçtık ama öldük. Aa ip. Aa ipmiş lan bu. Tam halat. Oha. Garip bir hareket yaparak iniyor. Oo. Bizim adamın götü kırıldı. Ben buna götten bacak Muhittin diyeceğim. Götten bacak Muhittin peynir çıkarıyor. Fare gelmesini bekliyorsan. Hoca fareyi görünce kaçacak. Aynen. İki tane şey var. Şimdi pencereden atlayınca gebereceğiz. O zaman bunları seçerim. Ona ne olur. Şerefsiz öğrenci. Bu da bizim düşman öğrenci. Götten bacak aptı. Oğlum bu ne ya? Devam edelim. Şimdi yine peynir seçiyoruz. Peynir geldi. Götten bacak Abdullah. Yani bizim düşman öğrenci. Düşman sınıfının öğrencisi Götten bacak Nur Abdullah. Ve götten bacak Muhittin.
Hoca ne biçim çığlık attı ya. O zaman bunu kullanmak zorundayız maalesef. Pencereden nasıl atlayacağız? Oh. Tek kullanma hakkımız yumurta. Oh. Ah. Ya yüzümüzü yumurta kırılması biraz combo gibi oldu. Tam patikleri seçiyoruz. Patikleri ne yapacağız ki? Bilmem. Ekstra değil. Asansörde kalırız falan. Şimdi exit'a çıkalım. Orada hoca çıkar, ona vururuz. Tap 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 tap. Of. Oğlum bir tane muzun kaymasına mı öldü? Neyse tamam. Direkt öyle şey yapınca tabii ki de bir şey olabilir yani. Asansörde kalma sonunu da yapalım bence. Asansörde kalacağımızı tahmin ediyorum. Her kaçış oyununda bir asansörde kalma olayı vardı. Asansörde kalırsak biter. Ya da geri exit olayını deneyeceğim. Tap tap tap. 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 Oh. Kaçtık. You are free. Çok güzel. Ve başardık. Buraya kadardı. Bye.